Merhabalar. Sınava bildiğiniz üzere çok az kaldı. Sayılı gün kaldı, yani 3-4 gün. Yani siz bu videoyu izlediğinizde ortalama 2-3 gün kalmış olacak. Ben de dedim ki bu kadar az süre kalmışken en faydalı video ne olur? Ve fonksiyon grafiklerinde e, karar buldum. Niye fonksiyon grafiklerinde karar bulduk? Çünkü bak limit, türev, integral, dönüşümler, fonksiyonların kendi konusu, polinommuş, işte parabolmüş, ikinci dereceden denkleme de göz kırpıyor. Birçok şey olduğu için fonksiyon grafiklerini anlatırsam birçok insana faydalı olmuş olacağını düşündüm. Ama zaman çok kıymetli. Çok hızlı bir şekilde anlatmamız lazım. Çok kısa bir giriş konuşması yapayım. Fonksiyon grafikleri ne lisedeki haliyle en kolay şöyle yaparsınız. Değer verirsiniz. Yani x1 için y ne oluyor? X2 için y ne oluyor? Gibi gibi tüm fonksiyon grafiklerini çizersiniz yani. Bu kadar basit. Yani ötelemeymiş, yok bilmem neymiş. Ya izliyorum, kahroluyorum yani. Hocalar öyle bir anlatmış ki. Yani böyle sanki İngilizce'de dil öğretiyorlar. Şunu ezberle diyor. Böyle bir şey değil ki bu. Zaten çocuk verse anlayacak. Şu mesela yanında anlayacaksınız. Şimdi başlayalım. X1 için bak. Önce şuna bakalım. X1 için y1, x2 için y2, x eksi 3 için y eksi 3 oluyor. Niye? Y, x yerine eksi 3 yaz. Y eşittir eksi 3 olur. X de eksi 3'tü. Y de eksi 3'tü. O zaman bak x1'e y1, x2'ye y2. Tabii aslında biraz önce denedim. Bir ilk bununla bir başlayayım. Berbat bir grafik çizimim var. O yüzden şimdiden özür dilerim. Şimdi eksi 1'e eksi 1, değil mi? Eksi 2'ye eksi 2. Şöyle bu. Bu arkadaş şöyle bir grafik. Nasıl çizdiğim önemli değil. Şöyle bir grafik. Y eşittir x grafiği böyle. Y eşittir eksi x grafiği de böyle. Şöyle. Y eşittir eksi x. Y eşittir x böyle. Y eşittir eksi x böyle. Bunu da kendin yap. Bak y eşittir eksi x. X'e 1 ver, x'e 2 ver, x'e eksi 3 ver ve gör bak hangi noktalardan çiziyor. Ondan sonra çiz zaten. Bir noktadan sonra devam ediyor. Çünkü bir doğru bu. Birinci dereceden doğru. Y eşittir a çarpı x. Yani a burada herhangi bir sayı, tamam mı? Birden küçük olabilir, birden büyük olabilir. Sıfırdan küçük, sıfırdan büyük fark etmez. Ne olsun? 3 olsun, tamam mı? Y eşittir 3x. Peki bunu nasıl çizeceğiz? X eşittir 1 için bak. X 1 olduğunda koy 1'e, y'si 3 olur. Bak şurası y ekseniydi, burası x, biliyorsun değil mi? Onu yazmayayım. Böyle eksenimiz vardı. X'e biz değer verirdik. Genelde yani lise şeyinde. Üniversitede öyle gerçi. Y'de de bir görüntüsü oluşurdu. Ona göre bir şey çizerdik kartezyen koordinatta. 2 verdik. Mesela 6'ya gidiyor değil mi? Şu yerine koyuyoruz bak. Şöyle bir şey oldu. Bunun için de böyle. Şöyle. Tabii düz. Ben düz çizemedim ama yani eksi 1 verdiğinde eksi 3, Şurası eksi. Eksi 2 verdiğinde eksi 6 gibi olur. Nokta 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 şöyle. Tam bu da böyle. Ne oldu? Şöyleydi bak. Şöyle bir şey gidiyordu böyle sonsuza kadar. Bu şöyle bir sonsuza kadar dönüştü. Şöyleydi şöyleydi. Boyu bir nevi uzamış oldu değil mi? Daralmış oldu. Diyebiliriz yani. Bu yorumu yapabilirsek yanlış olmaz. Gördüğünüz gibi bu oldu bak. Vererek gösteriyorum size. Y eşittir kök x. Y eşittir kök x. Bunu da şöyle çizeceğiz bak. X'e eksi 1 veremeyiz. Niye veremeyiz? Çünkü öyle bir şey mümkün olamaz. Çünkü niye karesini al? Y kare. Bak her iki tarafın karesini al burada. Şöyle karesini al. Y kare eşittir x oldu. Biz de x'e eksi 1 verirsek y kare öyle bir şey olabilir mi? Yani bir şeyin karesi eksi 1 olabilir mi? Olamaz. Değil mi? Bu mantıktan eksili değerler veremeyiz. Yani şu tarafı salla. O tarafta hiçbir şey yok. Bunun başlama yeri şurasıdır arkadaşım. 0'a 0'dan geçer. 1'e 1'den geçer. Bir değer veriyorum bak. Hiçbir şey yapmıyorum yani. Lise matematiğinde hiçbir şey yok. Asimptot çizme şu bu hiçbir şey yok. 2 veririz, 2 verme. 2 de verirsen neye gider? Kök 2'ye gider de boş ver. Sen direkt 4 ver mesela bak. Şuradan geçiyor bu. Şuradan geçiyor. 4 verirsen 2'den geçiyor. 9 verirsen 3'ten geçiyor. Niye? Kök 9 3. Şöyle bir şey oldu. Değil mi? Şöyle bir şey ve bu böyle gidiyor. Tamam. Bunun grafiği bu. Kök y eşittir x. Peki bunun grafiğinde her iki tarafın karesini al. Y eşittir x kare. Bununkini biliyordunuz bak. Bununkini biliyordunuz. Şöyle bir şey bu. Değer ver. 1 ver. İşte 1 ver 1'e gider. 2 ver 4'e gider. 4 ver işte 16'ya gider gibi. Eksi 4 ver bir yere gidiyor yani, anladın mı? Eksi 4 verirsen de 16'ya gidiyor. 4 verirsen de 16'ya gidiyor ve x kare demiş. Bir şeyin karesini almış ve gördüğün gibi bak burası y, burası x diye. Buralar görüntü kümesi diyebilirdik biz buraya. Gördüğün gibi hep pozitif. Niye? X kare. Yani x'e biz bir şey veriyoruz ve onun karesini alıyoruz. Yani sürekli pozitif bir şey çıkmak zorunda. Asıl mantık, ana mantık buradan geliyor. X eşittir 4. Bak şurada 4 var. X eşittir 4 dediği bu. Y eşittir 4 dediği şurası 4. Y eşittir 4 dediği de bu. X eşittir 4 ise x üzerinde 4. Full 4 değerleri, y eşittir 4 de full y 4 değerleri. Çok girmeyeceğim kısa olsun diye. Uzun uzun anlatsaydım çok daha iyi şeyler anlatılırdı. Mesela şu soruya birazdan bakacağız. Çok tek bir şey bak. Y eşittir x doğrusu böyleydi. Bunun doğrusunu nasıl çizeriz? Şöyle çizeriz. Bak. Y eşittir x artı 4. Size bir saçma sapan bir şey öğrettiler değil mi? Bak, onu bırak. X0 için y 4 olur. X0 y 4. Y0 için x eksi 4. Bak. X 0'a y 4. Şurası 4. Yani şu noktada şöyle bir noktada geçecek. X eksi 4 için y'si 0. Yani şöyle bir noktada da geçecek. Böyle bir noktadan geçen şöyle bir doğru.
Y eşittir x artı 4. Şurasında y eşittir x. <clears throat> Bak. Artı 4 eklemiş ve ne olmuş? Sola kaydırmış. 4 birim sola kaydırmış. Buradan böyle bir çıkarım yapabiliriz. Peki eksi 2 ekleyince ne olmuş? Bu sefer eksi x kareli. X karenin grafiği şuydu. Hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü çok az zaman kaldı. Bunu bilirsiniz. Ve x eksi 2'nin karesi. Bunda 4 verince sola gitti ya. Bunda 2 verince de sağa gidecek ama nasıl? Burada x'e 0 verdiğinizde, yok, x'e 0 vermeyin. Y 0 olduğunda x 2 değerini alıyor değil mi? Yani şuradan 2 şöyle bir şey olur. Şu y eşittir x kare. Şurada y eşittir x eksi 2'nin karesi. Bak mesela bu birkaç bir şey söyleyeceğim burada. Bak 2 birim eksi 2 ekledi x gördüğümüz yere. Yani fx eşittir bilmem ne de fx eksi 2 yazdığımız zaman sağa gitti. Artı 4 yazınca sola gitti. Bunu bir gördük. Bunu sana ezber olarak gösteriyorlar ki ben bunu direkt çizdim ama değer vererek yapabilirsin ki şunu açalım bak. Bu ne biliyor musun? Y eşittir x eksi 2'nin karesi. X kare eksi 4x artı 4. Tamam mı? Şu şu. Bunda bak. Bunda 1 ver. Bunda 3 ver. Bunda 2 ver. Şunda 5 ver. Tamam mı? Çıkan sonuçlar aynı. Tamam mı? Bunu kafana sok. Ki bunda da aynı. Bunda eksi 4, bunda 0. Bunda eksi 3, bunda 1. Değerler aynı. Görüntüler aynı. Tamam mı? Şöyle. Bunda da aynı bak. 1'de ve 3'te. 2'de ve 2 ekleyin 4'te. 3'te ve 5'te. Aynı. Tamam mı? Niye öyle? Bir dene işte bak. Y eşittir x kare ile işte x eksi 2'nin karesi. Bir dene. Tamam. Kendini görmeye çalış. Böyle bir şey var. Çünkü şurada oynatıyorsun. Bir şeyi şurada oynatıyorsun. Tamam mı? Yani birine x'inin sürekli artı 5'ini vermiş oluyorsun. Tamam mı? Yani şöyle oluyor aslında. X kareydi. X eksi 2. Şuna x artı 2'nin şey pardon. Şu x eksi 2 gördüğün yere x artı 2. Yani mesela şu x'imiz de 5. Buna 5. Buna 7 vermiş oluyorsun. Bu x verdin. Buna x artı 2 verince ne olur burada? Ne olur? X kare olur ya. Bak buna getirmiş olursun. Tamam mı? Olayın mantığı bu aslında. Y eşittir x küp. X küpte mesela 1'e 1, 2'ye 8, 1'e pardon eksi 1'e eksi 1, eksi 2'ye eksi 8, tamam mı? Şöyle bir şey yapalım. Hızlı çizdim. Çizimim berbat. Farkındayım. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Bu nasıl bir şey çizim ya? Dünyanın en kötü çizimi olabilir ama boş verin. Bak, y eşittir x küp böyle bir şey.
Ve mesela derece eğer tekse şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Çiftse şöyle geliyor. Yani size öylesine söyleyeyim dedim. X küp tek fonksiyon, yani aşağı tarafta da var ama x kare olunca x karede eğer sadece çift fonksiyonsa aşağı tarafı görme imkanımız yok. Tamam mı? Aşağı tarafa gidemezsin ki yani. Bak x kareli bir şeysin. Her şey pozitif olmaz. Bir de şu aklıma geldi. Bunun yerine artılı bir şey eklersin mesela, şöyle bir şey olur. X üzeri 7'li bir şey şöyle. Şuradan gelir şöyle bir şeyler olabilir. Bak mesela. Parabolde mesela şöyle bir şey. Ax kare artı bx artı c. Bunu önceden de videomda da söylemiştim. Önceki videomda. Bak şöyle bir parabol, tamam mı? Burada eğimin sıfır olduğu yer nere? Bura. Türevi sıfır olduğu yer. Türev al. Bir tane bunun türevini al. 2ax artı b. Bunu sıfıra eşitle. X eşittir eksi b bölü 2a. Parabolde tepe noktası nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü 2a. Size öyle öğrettiler. Sonra bunu götür dediler. Yerine yaz dediler. Çıkan sonuç da şey olsun yani. Eksi b bölü 2a virgül f eksi b bölü 2a parabollerin işte parabolün tepe noktaları. Ama bak bu oradan geliyor işte bak. Şurada eğim sıfır. Çünkü böyle geliyor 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 sonra yukarı doğru çıkıyor ya. Burada eğim işte sıfır olmuş oluyor, tamam mı? O yüzden aslında birinci türev aldığında x ne geliyor? Eksi b bölü 2a geliyor. Anladın mı? X her türlü eksi b bölü 2a oluyor. Şuradaki değerlere göre. Ya bu buradan geliyor aslında, bunu anlatmak zor değil aslında ama hocaları bilemiyoruz. Burada bu işte yani x üzeri 5 de daha da şey oluyor falan. Bunu a ile çarptın. Ya kendiniz değer vererek yaparsan iyi olur. Mesela y eşittir 2x küpü bir kendini çiz lütfen bana, tamam mı? Ben çizmeyeceğim. Çünkü zamanım kısıtlı. Şöyle bir tık küçültelim. Bak önce şu fonksiyonu çizelim. Sonra x'i mutlak değer içine, sonra hepsini mutlak değer içine alalım. Bu fonksiyonu nasıl çizeriz? X'e 0 ver. X 0 iken hatta büyütelim ya. Böyle olmayacak. Şöyle bir tık aşağıya geleyim. Heh. Bak x'e 0 verince eksi 2 olur. Eksi 2. Yani şu noktadan geçecek. Y'ye 0 ver. Fx burada y alıyor. Buna 0 verirsen ne olur? X eksi 2 olur. X'e eksi 2 iken de y 0'mış. Bak bu böyle geliyormuş. 1'e verince de eksi 3 oluyor. Değil mi? 1 ver burada eksi 3 değerini alır. Biraz büyütelim. Tamam artık benim aklıma yazıldı gibi. Şöyle büyük büyük bakalım, tamam mı? Daha dur sileyim. Eksi 2'ye eksi 2 noktasından geçen bir şey. Bak, şurası eksi 2. Şurası eksi 2. Şöyle abi çok kötü çiziyorum ama kusura bakmayın. Tamam mı? Şöyle. Mesela 1 verince de bu eksi 3'e gidiyor.
Niye? Eksi x'e eksi 2. F x buymuş. Peki f şöyle mutlak değer içinde böyle bu ne olur? Eksi x eksi 2. Peki bunu nasıl çizeceğiz? Bunu şöyle çizeceğiz. Bak x'in pozitif değerleri yani şu taraflar değil mi? X'e pozitif değerler veriyoruz. Hiç değişir mi be? Yani sıfır olan uzaklığı değişir mi? Mutlak değer ne? Sıfır olan uzaklık. Pozitif bir şey verdiğinde değişir mi? Değişmez. O zaman bu taraf hiçbir şey, değişiklik olmuyor bak. 1 ver yine eksi 3 geliyor. 2 ver yine eksi 4 geliyor. Ama eksi 1 verirsen ne gelir? Eksi 1 ver mesela. Eksi 1 artı 1 diye çıkıyor. Sonra eksi 1 vardı. Eksi 3 oluyor. Tamam mı? Eksi 1 ne halbuki? Eksi 1 burada ne abi? Eksi 1'den eksi 1 oluyor. Ama burada bak burada eksi 1 olur. Tamam mı? Eksi 1 verince. Burada eksi 1 verirsen ne olur? Eksi 3 olur. Yani değişiyor. Ki nasıl değişiyor? Şöyle değişiyor. Tamam mı? Düzgün silinebilir inşallah. Heh. Tamam mı? Şurası eksi 2 idi. Eski fonksiyonumuz şöyle geliyordu. Fonksiyonumuz ise böyle gelir. Bak. Fonksiyonumuz böyle gelir. Peki hocam niye böyle geliyor? Yani 1 de eksi 3. Çünkü bak değişen yerlerimiz şura. X'in gördüğümüz yer değişiyor. Yani X'teki gördüğümüz yer pozitif de değişmeyecek ama negatif de değişiyor aşikar. Yani size nasıl öğretiyorlar? Y'nin sol tarafını sil, sonra X'tekini simetrik olarak al. Tabii öyle de öğretilebilir ama şunu göstermek yani 2 dakika göstermekten aciz olmayın. Tamam mı? Mantık bu. Ki değerler ver öyle geliyor yani. Bu böyle. Fizik yer çekimi kanunu gibi bir şey bu. En sonunda da hepsini mutlak değer içine alacağız. Yani şöyle kocaman bir mutlak eksi x eksi 2. Değil mi? Şimdi bizim fonksiyon neydi? Eksi 2 noktasıydı şurası. 1'de eksi 3 değerini alıyordu. Eksi 1'de de şöyle eksi 3 değerini alıyordu. Niye çizdim ki ben böyle? Şöyle yapayım, tamam mı? Şöyle bir fonksiyondu. Bu sefer hepsini mutlak değerini aldı ve görmeniz gereken bir şey var. Mutlak değer pozitif olacaktı. Bizim buradaki tüm aldığımız değerler bak şurası y'ydi ya. Tüm aldığımız değerler ne? Negatif. Şey pardon şu aşağı tarafta kaldığı için negatif evet. O zaman böyle bir şey mümkün olamaz zaten. F, X. Şöyle bir şey. Hocam yine kötü çizdim. Gayet kötü yazıyorum. Biliyorum ama buna takılmayın. Bak bu sefer de şu oluyor. Tam tersi oluyor. Yani x'in üzerine simetrik olarak alabilirsin. 0 ver. Ne gelir? Artı 2 gelir. 1 ver. 3 gelir. Şöyle şunu verirsen yine 3 gelir. Yani bu böyle bir şey olur. Şuradan geliyor 3'e. Şöyle ha.
Nokta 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 3. Nokta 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 3. Tamam mı? Bu böyle oluyor. Yani tam simetrik oluyor. Yani değer ver. Kendin değer ver, öyle oluyor. E şimdi niye öyle oluyor dersen? Yani doğa kanunları gibi bir şey, anladın mı? Şöyle bir şey bak. Bununki de böyle çiziyor. Yani x eksenine full her şeyi mutlak değer alınca x eksenine simetrik alıyoruz ama f şöyle bir şey yazarsa bunda da sol tarafı siliyorsun işte, böyle sağ tarafın simetrisini alıyorsun diye öğretiyorlar ki neden öyle olduğunu gösterdim yani. Öyle böyle öğretip geçmek daha mantıklı. Bir de şunu öğreteyim. Video uzamasını istiyorum çünkü video uzun olunca izlenmiyor. Bak logaritma tabanında 10 var değil mi? 10 üzeri x eşittir y. 1 de 0 olur. Log 10 tabanında 1 0 olur. Şöyle gider bu. 10 ne olur? 10 ne olur? Nokta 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 1 oluyor değil mi? 100 ne oluyor? Nokta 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 ne kadar oluyor mesela? 2 oluyor. 1000 ne oluyor? 1000 ta şuralarda falan olması lazım mantıken. O da sadece hafif bir şey yükselerek gidiyor, nokta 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 3 oluyor, tamam mı? Yani böyle gidiyor. Sonra neredeyse hiç yükselmiyor gibi. Böyle çok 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 hafif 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 gidiyor. Böyle bir grafiği var. Tabii bu aşağıya doğru şöyle de gidiyor. Tamam mı? Şöyle. Ama yaklaşıyor, değmiyor. Asimtot var mı? Öyle bir şey var galiba. Çok dikkatli bakmadım. Böyle şeyler de bakmadan da bir şey demek istemiyorum. Asimtot neydi? Asimtotu hadi asimtot göstereyim. Asimtot şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela y eşittir 1 bölü x. Basit bir asimtot. Asimtotta buluşmuyorlar. Mesela bu ne? X çarpı y eşittir 1. Abi hiç sıfır olabilir mi yani? X'e 0 verin olmaz. Y'ye 0 verin olmaz. Öyle bir değer almıyor. Tamam mı? Ve ne oluyor? Dikey ve yatay asimtot oluyor. Bunun grafiği şöyle bir şey mesela. Şöyle gelsin. Bir de şöyle gelsin. Bak. Şuraya grafik ulaşmayacak. Tamam mı? X eksenime. Ve Y eksenime de grafik ulaşmıyor. Böyle bir asimtot. Kendini incele ya. Böyle uygulamalar falan var. Matematik. O sana grafik çiziyor. Asimtot dediğimizde bu. Soğuşmuyor. Soğuşmuyor. İlla bu dikey veya yatay oluyor. Başka şeyler de var ama. Yani x ekseninde değil mesela. X eşittir bir noktasında şöyle bir asimtot da oluyor mesela. Bunda da şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Bir sürü şey var, tamam mı? İlla böyle bir asimtot olmasına gerek yok. Yani yatay oluyor, dikey olmuyor falan. Bu müfredatta yok. Aslında olsa güzel olabilir. Şöyle bu kadar yani böyle küçültünce de çok kötü durmuyor yani. Bayağı berbat yazıyorum ama. Ya böyleydi. Buraya yazmadım mı ya? Ha, hepsini böyle mi aldım? Tamam. Videomuz buraya kadardı.
Yani en uygun ne olur dedim, hani bu kadar az zaman kalmış. Hani en de net getirebilecek konu buydu. Tabii dönüşümleri falan almadım yani. Hepsini alsak 3 saat olur ki kısa videolar lazım. Kısa videolar lazım. Size artık uzun videolar izlememeye çalışın. Kısa videolar lazım size. Umarım başarılı olursunuz. Hoşça kalın.